Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Abdurrahman Babacan yayınımızın konuğu. Hoş geldiniz Abdurrahman Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Dilerseniz Taliban'la ilgili özel bir soruyla başlamak istiyoruz ama malum Taliban deyince aslında daha önceki 90'lardaki Taliban'ın noktasında işte çağın durumunu, çağın gelişlerini, çağın yönetim anlayışını okuyamayan ve bir anlamda 10 100 yıl önce, 10 asır önceki uygulamaları hayata geçiren bir Taliban eleştirisi yapılıyordu. Ama bugünün şartlarına, koşullarına baktığımızda Taliban'ın gerek yapmış olduğu açıklamalar, gerek Çin'den Rusya'ya ve Hindistan'a kadar yapmış olduğu görüşmelerden biz neyi anlıyoruz? Yani Taliban değişti mi, nasıl değişti? Bu değişim sürecinde lider fonksiyonu mu var yoksa başka bir ülkenin katkısı mı var? Ne dersiniz?
Evet Muhammed Hadi Bey, şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi tabii 1996-2001 yılları arası Taliban'ın Afganistan yönetim macerası ve serüveni biraz ne yönetsel bakımdan ne kaynakların iyi ve verimli, efektif kullanımı bakımından Afganistan'ı çok da ileri taşımayan bir manzara arz ediyordu. Bu gerçeği kabullenmek ve bu gerçeğin altını özellikle başlangıçta çizmek lazım. Sonrası daha mı iyi oldu? Sonrası maalesef Afganistan açısından ve bölge halkları açısından çok daha vahim oldu. Yani çok daha hakikaten bir El-Kaide bahanesi üretilerek Amerikan işgaline uğramış, son tahlilde ekonomisine tırnak içerisinde çökülen, doğal sermayesine, doğal kaynaklarını bir şekilde kendi amaçları için kullanan, insanların ne duruma düştüğüyle çok da ilgilenmeyen ve maalesef çok büyük geride, çok büyük trajediler, çok büyük yıkımlar bırakan bir Amerikan işgali ile dolu 20 yılı geride bıraktık. Bu 20 yıl içerisinde Amerika ile doğrudan işbirliği yapan işbirlikçiler, içerideki Afganistan için söylüyorum, işbirlikçiler. Beraberinde bunu belki farklı boyutlarıyla farklı Batı ülkelerinin bir maalesef bir pasta kapma mücadelesi olarak değerlendirdikleri bir ülke manzarası. Beraberinde narkotik, olayın narko tarafıyla alakalı, uyuşturucu, dünya uyuşturucu ticaretiyle alakalı ve üretim merkeziyle alakalı bir boyutu da barındıran bir ülke gördük. Ve bu arada işte evet ekonomik bakımdan niceliksel olarak hacim itibariyle büyüdüğünü görüyoruz. Fakat bu büyümenin hemen tamamının işte dış ticaret finansman, dış ticaret açığının finansmanının yahut kamu yatırımlarının, bunların tamamının dış yardımlar üzerinden döndüğü, yani esasen fiilen de facto olarak Amerikan kontrolünde bir ülke, Amerikan kontrolünde bir ekonomi ve Amerikan kontrolünde bir siyasal manzaraya sahip olan bir Afganistan. Şimdi gelinen nokta Taliban yeniden 20 yıl sonra devraldıktan sonra bazı sinyaller veriyor. Bu sinyallere ilişkin ben henüz erken olduğu kanaatindeyim. Mesela Taliban'ın kabulüyle ilgili iç toplum, Afganistan'la, Afganistan siyasetiyle, Afganistan toplumuyla ona dair verdiği mesajlarda enteresan mesajlar var. Ne var? Mesela bir tanesi, biz biliyoruz ki sırf salt Peştun ağırlıklı olan bir yapıdan belki farklı etnisitelere ait olan, farklı gruplara, sosyolojik gruplara ve etnik gruplara ait olan başka unsurların da bünyesine katılabileceğini deklare eden, hatta buna dair bir takım önemli sembolik isimlerin de bizatihi Taliban'a an itibariyle dahil olduğunu veya biat ettiğini görüyoruz. Şimdi bu enteresan bir gelişme Taliban açısından. İkincisi ne? Eski devlet görevlileri, Amerikan işbirlikçisi olarak bilinen eski devlet görevlilerinin affedilmesi, suça ve yolsuzluğa bulaşmamak kaydıyla affedilmesi ve onlarla hatta beraber çalışılması noktasındaki açıklaması. Keza çok enteresan Şiilere dönük, yani Afgan halkı içerisindeki Şii nüfusa dönük verdiği pozitif mesajlar ki teolojik olarak, teopolitik olarak malumunuz yani orta noktada buluşabilmesi söz konusu değil normal şartlarda. Bu ayrı bir şey ve bir kapsayıcı hükümetin kurulup kurulamayacağına ilişkin, yani Amerikan işbirlikçisi olarak bilinen Karzai tarzında figürlerin de yahut Sovyet işgalinden bu yana özellikle içerideki İslami oluşumların önderliğini yapan bir takım isimlerle dahi görüşmeye varıncaya dek ve bu geçişin daha barışçıl, bu geçişin daha demokratik yollarla, daha sağlıklı bir zeminde işletilmesine dönük bir takım hamleler yapıyor Taliban. Tabii bu hamlelerin acaba politik bir stratejiden mi ibaret olduğu, yoksa gerçekten buna dair bir yeni bir daha kapsayıcı, daha kuşatıcı, daha çoğulcu bir siyasal manzara içerisinde mi Afganistan'a uyanacağımız sorusuyla ilgili ben henüz erken olduğu kanaatindeyim. Çünkü son tahlilde bu uzlaşı dediğimiz mesele hiçbir ülke için, yani işte bugün Tunus için aynı şeyleri konuşuyoruz ya da Libya ile alakalı benzer meselelerden bahsediyoruz. Bu geçiş süreçleri oldukça sancılıdır, oldukça sıkıntılıdır ve beraberinde de sorunuzun diğer boyutuyla olan ilişkisini de kuracak olursak, yani bir yanıyla Amerikan emperyalizmi evet, ama bir yanıyla da bölgede bir takım farklı emperyal güdüleri olan Çin gibi, Rusya gibi, Hindistan gibi, ki Hindistan'la İngiltere'yi birlikte düşünmek gerekiyor. Bazı bu takım ülkelerin acaba Nasıl çıkarları var ve Taliban'la nasıl bir angajman içerisindeler ve nasıl bir angajmanı daha da derinleştirecekler veya daha da çeşitlendirecekler sorusunu da ister istemez akıllara getiriyor. Dolayısıyla benim kuşkularım var. Onu söyleyeyim. Ama umudumuz tabii başka. Yani umudumuz ya Taliban yönetimi veyahut Taliban'ın ağırlıkta olduğu bir kapsayıcı yeni bir hükümet, farklı grupların, farklı etnik ve farklı ideolojik grupların da içinde olabileceği daha kapsayıcı, daha kuşatıcı bir Afganistan hükümeti, milli bir hükümeti kurulması. Ama bu süreç zehirlenir mi? Bu süreç bence zehirlenmeye şu an, yani şu andaki görünen Afganistan manzarası için söylüyorum, bu süreç zehirlenmeye biraz açık duruyor. Sinir uçları açık görünüyor. Dolayısıyla hani Taliban'ın değişip değişmediği ile alakalı çok erken, fakat ben yani çok kolay olmadığı kanaatindeyim, onu söyleyeyim.
Evet, çok teşekkürler. Şimdi siz de belirttiniz aslında yanıt verirken sorularımızın yanıtlarını da verdiniz. Biraz daha açmak istiyoruz. Özellikle de yani 20 yıllık bir işgal süreci var. O işgal süreci tamamlandı. Uluslararası Kabil Havaalanı şu anda kapalı ve bunun işletilmesi noktasında bile sıkıntılar yaşanıyor. Bununla birlikte işte Penşir'de yeni bir iç savaş çıkarma noktasında Batı'nın destekleri noktasında da bu anlamda beyanların olduğu bir Penşir gerçeği de var. Ve Taliban'da sizin de dikkat çektiğiniz gibi bir bütün tarafları kapsayacak bir hükümet kurma noktasında bir tavır ortaya koyuyor. Tabii Taliban'ın üst yönetimi tamamen hükümetin içinde mi yer alır yoksa arka perdede, perde gerisinde mi durur? O da belli değil. Ama yakın dönemde bu sancılı süreçte Afganistan'da Taliban'ı en fazla zorlayan şey ne olur?
Yani şöyle, Afganistan'la alakalı bence üç temel senaryodan bahsedebiliriz. Birinci senaryomuz Amerika'nın bir şekilde ardında, yani her zaman yaptığı gibi aslında 19. yüzyıldan bu yana Büyük Britanya İmparatorluğu'nun geleneğini devam ettiren bir şey bu, çizgi bu. Arkasında büyük bir kaos bırakarak, ki an itibariyle bu kaos manzarasının da çeşitli unsurlarını görüyoruz.
Evet.
Gerek askeri manada, gerek sosyolojik kırılmalar manasında, gerek terör manasında arkasında büyük bir kaos bırakarak bir anlamda da bölge ülkelerinin bir jeopolitik mücadeleye girişeceği bir kaotik manzaraya tanık olabiliriz. Bu birinci senaryomuz. İkinci senaryomuz daha iyimser olan, biraz evvel söylemiş olduğum, benim de umut ettiğim fakat yani ne kadar gerçekçi olduğundan emin olmadığım bir demokratik bir barış sürecinin ve uzlaşı hükümetinin ve uzlaşı içerisinde sürecek bir barış geçiş sürecinin tamamlanabilmesi. İşte burada eski Kabil hükümetinin yahut farklı lokal grupların, farklı etnik grupların artı tabii ki Taliban'ın ve belki de işte kuzey tarafındaki bir takım önemli isimlerin öncülüğünü ettiği bir takım farklı sosyolojik grupların içinde olacağı daha kapsayıcılık, bir barışçıl bir geçiş. Bu iyimser senaryo ne kadar gerçekçi tekrar söylüyorum, emin değilim bundan. Üçüncü senaryomuz ise biraz daha yakın olduğumuz bence senaryo. Yani bir tarafıyla işte kuzey tarafından gelen direnişi de hesaba katarak ve artı bir takım güçlerin, dış güçlerin de bunu pekala manipüle etme konusunda da oldukça iştiyaklı davranacaklarını öngörerek, aynı zamanda da Afganistan'ın içerisinde Amerika'nın bıraktığı veya Amerika'nın 20 yıllık işgali içerisinde bizatihi kollayıp organize ettiği bir terör yapılanmaları, bir terör grupları, terör örgütleri ile savaş lordları arasında salınım yapan bir vekalet savaşları, bir vekalet güçlerine tanık olabileceğimiz bir Afganistan manzarası olur. Dolayısıyla bunların her bir tanesini değerlendirmek lazım. Biz şu an itibariyle 2'den ziyade biraz 1 ile 3 arasında gidip geldiğimiz kanaatindeyim ben. Biraz 1 ile 3 arasında gidip geldiğimiz kanaatindeyim ben. Dolayısıyla Taliban açısından da önümüzdeki günler bu işin yürütülmesiyle ilgili bazı soru işaretlerini barındıracak. Olayın küresel güçler tarafı, emperyal güçler tarafı peki bize ne söylüyor? Çin pekala malumumuz Taliban'la epey bir zamandan beri özelde ticaret ve yatırım eksenli işbirliği perspektifi geliştirmiş durumda ki zaten en üst düzeyden biliyorsunuz Taliban'la hayli zamandır görüşüyor.
Evet.
Yakın zamanda da bunun fotoğrafı verildi.
Evet.
Rusya'dan gelen işaretler böyle. Amerika'nın ben oldukça ikircikli bir pozisyona sahip olduğunu düşünüyorum. Ve son tahlilde de Avrupa Birliği ülkeleri.
Evet, buyurun, dinliyoruz.
Ha, geliyor mu?
Evet, buyurun.
Ha, geliyor sesim. Tamam, araya başka bir şey girdi sandım da. Ve Avrupa Birliği tarafına bakmanız gerekiyor. Avrupa Birliği tarafında da ne var? Avrupa Birliği tarafında da yani bir yandan von der Leyen katiyen böyle bir işte tanıma ve böyle bir Taliban'ın uluslararası anlamda tanınmasının Avrupa Birliği açısından söz konusu olmayacağını söylerken henüz 2 gün evvel Borrell yani pekala çeşitli noktalarda kim gelirse gelsin Afganistan'ın yeni hükümetinin başına görüşülebileceğini, burada insani göçün ve insani bir takım dramların engellenmesi gibi bir makyaj kullanıyor Avrupa söylemi ama burada pekala biz biliyoruz ki çok büyük trilyon dolarlara sahip olan bir rezerv meselesi var Afganistan'dan. Pekala bundan bir pay kapmak için Avrupa'nın da pekala bu masada olabileceğini düşünmek lazım. Amerika boyutunu dediğim gibi ayrı konuşmak lazım. Ben Amerika'nın çok emin değilim. Yani Amerika evet uzunca bir zamandan beri yeni bir takım cephe açmanın ve savaş yüklenmenin maliyetleriyle alakalı bir iç hesaplaşmaya girmiş durumda. Dolayısıyla da çekilmek kendisi ve kendi zaruretleri ve kendi çıkarları açısından daha makul duruyor. Yani bu konuda herhangi bir şeyim yok. Bunu istiyor. Fakat bu çekilmeyi gerçek manada nasıl yaptığı, arkasında nasıl bir takım angajmanlar ve ilişkiler ağı bırakarak çekildiği, büsbütün gerçekten Afganistan'ın ki işte tarihsel olarak biz biliriz ki Afganistan Asya'nın ve Pasifik'in eşiği olarak bilinir. İşte Soğuk Savaş sonrası strateji metinleri hep böyle yazmıştır Afganistan'ı. Dolayısıyla bir yandan Pasifik'e çok büyük yatırım yaparken Amerika, bir yandan büsbütün Afganistan'dan çekileceğini düşünmek, tamamen orada artık var olmayacağını düşünmek ve sahayı bir bakıma başka emperyal güçlere tamamen terk edeceğini düşünmek de bence biraz saflık olur.
Evet. Evet.
Buradan şunu kastetmiyorum. Her şeyi kurgulayan, baştan aşağı tanzim eden bir Amerika manzarası sunmak için söylemiyorum bunu. Sadece şu, Amerika evet çok büyük açmazlar ve çok büyük yanlışlar içerisinde çok büyük maliyetler üstlenmek, yıllarca üstlenmek durumunda hissetti kendisini. Şimdi artık bunu kaldıramayacağını biliyor. Fakat bunu kaldıramayacağını bilirken beraberinde acaba tıpkı Irak'ta yaptığı gibi, tıpkı Suriye'de yaptığı gibi Afganistan'da da bir takım lokal güçlere, bir takım paramiliter güçlere, bir takım terör bahanesi ve terör makyajı üzerinden üreteceği bazı yapılanmalara mı işi havale ederek ayrılıyor sorusunu da bence sormamız lazım.
Evet. Aslında çok önemli noktalar. Bahsettiğiniz gibi yani ABD aslında işte 3 milyar, 3 trilyon dolardan bahsediliyor maddi olarak, bir de asker gücü olarak kaybettikleri.
Evet.
Bu noktada yani Amerika böyle bir enkaz bırakıp çıkarken öte yandan da işte iki önemli rakibi Rusya ve Çin bundan faydalanacak ve ABD durup buna bakacak. Yani bu biraz doğru. Bu boyutu böyle ama şu boyutunu da çok merak ediyorum. Özellikle de son 10 yılda Tunus'ta olsun, Türkiye'de olsun birçok ülkede muhafazakar dindar insanların iktidara geldiği dönemler oldu ve şimdi Taliban da gelir gelmez evet bir yumuşama sinyali verdi ama ülkeyi şeriat kurallarına, kanunlarına göre yöneteceğini ifade etti. Bu diğer ülkeler için bir lokal yönetim tarzı olarak öne çıkar mı? Diğer ülkeler buna, hareketler buna nasıl bir katkı sunar mı? Ne dersiniz?
Valla şöyle Hadi Bey, şimdi hakikaten biz tabii yani 20 yıldır maalesef bir hikaye yaşıyoruz. Bu hikayenin içerisinde Taliban Afganistan halkı açısından ne durumda? Yani bunun defa altını çizmek lazım. Meseleyi bizler çoğunlukla işte Arap ayaklanmaları sürecinden sonra ben Tunus'ta da bulundum. Mısır'daki hala aktörlerle çok yoğun görüşmelerimiz sürüyor halen. Onlarla da bunları tartışıyoruz. Yani acaba doğru bir yönetim modellemesi, bir modelleme olarak Tunus, Mısır, işte bugün konuşuyoruz Afganistan üretilebilir mi? Ya şöyle bir şey var. Şimdi bizler çoğunlukla tabii şu ana dek bu ilgili ülkelerde üstelik işte 20 yıldır bir işgalin olduğu, doğrudan bir Amerikan hegemonyasının olduğu ve Amerika'nın tabiri caizse pilot bölge olarak seçtiği bir yerde bundan öncesinde var. Tabii ki bunların hiçbir tanesi tutmadı. Yani 19. yüzyıl Britanya İmparatorluğu'nun 3 kez deneyip başaramadığı, 70'li yılların sonlarında Sovyetlerin çok kudretli zamanındayken deneyip büyük bir hezimetle çıktığı, yine bugün Amerika'nın aynı hezimeti yaşadığı çok net yani bunlar doğru. Fakat beraberinde şu var. Şimdi yönetim felsefesi ve yönetim modellemesi üretebilmek ayrı bir iş. Mesela Tunus için yahut Mısır için, Mısır'daki işte Müslüman kardeşler için ya da Tunus'taki Nahda için veyahut başka ülkelerde başka yerler için bizler şu anda dek çoğunlukla meselenin daha sivil ayağındaki boyutları görüyorduk ilgili ülkelerde. Neydi mesela? Mısır'da Müslüman kardeşler bir siyasal modellemeden ziyade bastırıldığı için işte mübarek rejimi tarafından Enver Sedat'tan itibaren falan ne oluyordu?
Evet.
Daha sivil yapılanmalar üzerinden ve tabii sosyal politikalar üzerinden geliştirilen bir modellemeye sahiplerdi.
Toparlayalım hocam.
Şimdi meseleyi yönetsel duruma çektiğinizde burada olay bir yandan sivil ayak ama bir yandan da siyasal toplumu üretebildik mi? Şimdi Taliban'ın Afganistan halkıyla kurduğu ilişkide iki soru var. Birincisi bu siyasal modelleme ile alakalı durumu ne? İkincisi Afganistan'da bir sivil toplum artı bir siyasal toplum üretilebildi mi? Ben Afganistan durumu için söyleyeyim. Henüz bu siyasal toplumun üretilebildiği ile alakalı çok ciddi gözlemlerim yok. Bu yüzden belki en doğru yol Taliban açısından, Taliban'ın ağırlıkta olduğu ama farklı etnik gruplarında, farklı bölgesel işte Afganistan için söylüyorum, farklı lokal gruplarında içinde olduğu kapsayıcı bir geçiş hükümeti kurmak. Bu geçiş hükümetinin kurulması benim kanaatim Taliban açısından da Afganistan açısından da şu an en doğru yol gibi görünüyor.
Evet.
Abi ondan sonra Afganistan'da siyasal bir toplum kurulabilir mi? Bunu istişareleri yapılır. Bu aradaki politik süreçler yürütülür. Sonrası dediğim gibi değerlendirilir ama bir yandan da çok büyük bir meydan okuma var Taliban'ın karşısında, işin iktisadi boyutu, ekonomi boyutu.
Evet.
Onu da inşallah ayrı bir paranteze değerlendiririz.
İnşallah önümüzdeki günlerde. Hocam çok teşekkürler katkınız için. Sağ olun.
Rica ederim, rica ederim Hadi Bey, kolay gelsin, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Abdurrahman Babacan yayınımızın konuğuydu.